Şimdi Ford C-Max'in turbonun muhafazasını söktük. Şuralara şu elyaftan saracağız. Yani şu bölgeyi bile kapatsak bir derece rahatlatır. Turbonun etrafına bir şey yapabilir miyiz? Yapamayız. Manifold'a yapabilir miyiz? Manifold'a da saracak bir yer varsa sararız. Onun haricinde en son bakacağız bakalım. Ama şu da var. Buranın etrafına da belki bir tur, birkaç tur attırabiliriz. Maksat ısıyı minimuma indirmek. Sardık. Şöyle aşağı kadar doladık. Bakalım performansına ve sesine vesaire etkisi olacak mı? Yazılım var. Dördüncü vites doldurması. Dip gaz gidiyorum. Gaz kestim. dört beş gibi.